Aha.
And so, I have delivered the girl to you as promised.
Ashley. Ay Ashley, Ashley sana içirdiler ama Ashley.
Do tell our Lord to not forget the loyalty of his servant, Ramon.
Vallahi bir şey içirdiler. Geber. Koş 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 koş. Koş. Koş diye koş. Uç. Vur.
Ashley!
Eş. Aa, Ashley'i ne yapıyorlar abi?
Such a fool, Mister Kennedy, to have been bestowed with Lord Saddler's
Ashley'i de sırtlayan sırtlayana yemin ediyorum.
You talk too much.
Christ!
Abi ne diyorsun ya?
Mongrel!
Aa iyi bari bu abiyle savaşmamıza gerek kalmadı. Hak ettiğini buldun. İn aşağı. Aha. Kesin geliyor. Bir şeye dönüştü. Bir şeye dönüştü. İğrenç bir şeye dönüştü bu.
Allow me to show you power I've been granted by my master, the power of God!
Eyvah. Abo, küçük şeye bak.
Stage is set for the final.
Ay bu ne be? İğrenç tipeni. İğrençsin. İğrenç.